Panelimize ulaştık. Justbeenpaid yönetim panelimizi şu an görüyorsunuz. Yönetim panelimize girdikten sonra sol kısımdaki JSS Tripler sekmesine tıklıyoruz. Ve JSS Tripler sekmesine tıkladığımızda bizi JSS Tripler'in ana sayfasına atıyor. Yeni üye olduğumuz için ilk önce bizim üyelik sözleşmesini veya gizlilik politikasını kabul etmemizi istiyor. Bu yüzden bu kutucuğu işaretliyoruz ve kayda devam et diyoruz. Kaydımızın tamamlandığını ve 10 dolar hediye bonus verdiğini gösteren bir ibareyle karşılaşıyoruz. Devam edelim. Şu an 10 dolar hediye bonusumuz ekranımızda mevcut. Bizim bundan sonraki kullanacağımız panelimiz ve paramıza kazanç katacağımız, paramızı katlayacağımız panelimizi şu an görmektesiniz. Justbeenpaid pozisyon alımı ile alakalı bilgileri farklı bir videomuzda açıklayacağız. Yalnız burada sadece 10 dolar hediye bonusumuzla nasıl pozisyon alınır bununla alakalı bilgi verelim. 10 dolar hediye bonusumuzu burada gördüğümüz gibi şu an yönetim panelimizde görüyoruz. Sol kısımdaki pozisyon al sekmesine tıklayalım. Farklı bir sekme açıldı tekrar. Kaç tane pozisyon alacağımızı buraya yazıyoruz. 10 dolarımız olduğu için bir pozisyon alabiliriz. Pozisyon al diyelim. 10 dolarımız var ve bir pozisyon alacağız. Kabul ediyor musunuz diye bir uyarı var. Kabul ettiğimizi söyleyelim. Ve şu an pozisyonun alındığı ile alakalı detaylı bir bilgi verildi bize. Lütfen sayfayı kapatın diye bir ibare var. Sayfayı kapatıyoruz ve ekranımızı yeniliyoruz. Şu an ekranımız yenilendi. 10 dolar hediye bonusumuz pozisyon olarak değerlendirildi. Finansal kısımda buradan sonraki günlerde hediye bonusumuzu göreceğiz ve bize getirdiği kazancı finans tablosundan buradan izleyebileceğiz. Daha detaylı bilgileri diğer videolarımızdan öğrenebilirsiniz. Hepinize mutlu, huzurlu ve kazançlı günler dileriz.